Selamun aleyküm ağalar. Hayırlı akşamlar mı diyeyim. Denendi onaylandı adlı videoyu izlediniz inşallah. Türk besiciliğine faydalı olabilirsek ne mutlu bize. Bugünkü çerez niyetini anlatacağım konu da düvelerden ne kadar para kazanırız? Tabii ki de gaybı sadece Allah bilir. Ne kadar kazanacağını bilsen zaten kumardır. Bir verip on almak kumardır. Bir verip beş almak kumardır. Elindeki paranın birden sıfırlanması kumardır. Biz sadece böyle besiciler bu konuşmaları sever. Ya gelecek sene danayı iki yüz liraya kestirsem, güzel bir ev alsam, araba alsam, çiftliği büyütsem. Kendi aramızda bu konuşmayı çok yaparız besiciler olsun. Şimdi et fiyatı artar mı? Artar. Neden? Birincisi, geçen sene üç yüz elli bin hayvan gelmişti, ithal hayvan. Bu sene yüz elli bin hayvan gelecek. Arada zaten bir iki yüz bin T L'lik bir, iki yüz bin T L diyorum, iki yüz bin kapasitelik bir azalma var. Yani ithal hayvan daha az geliyor. Eti neden gelecek sene pahalı yiyeceğiz? Onun açıklamasını yapıyorum. Bu troller bir dursun. Sen düşman mısın, şey misin? Vatan haini. He tamam, vatan haini, aynen. E geçen sene üç yüz elli bin geldi. Bu sene yüz elli bin, iki yüz bin düşmüş. E nasıl olacak? Sen daha mı ucuz yiyeceksin? Yok, pahalı yiyeceksin eti. E o kadar da inek kesildi. Bunların altındaki yavrular da şu an besiye çekilecekti. Onlar da yok piyasada. E ne oldu? Nerede bir, yani bir baksan kayıp altı yüz yedi yüz binlik bir kayıp var. Yani besi danası yok şu an ortalıkta altı yüz yedi yüz bin. E mecbur yani eti daha pahalı yiyeceğiz. Ya biz bunları var ya iki yüz liraya kestirsek. Şöyle bir Mart'ın yirmisi gibi iki yüz liraya kestirsek. Mart'ta olmaz da ne zaman olur? Belki Haziran'a. Ya iki yüz diyoruz da iki yüz e, şey değil arkadaşlar, öyle bir rakam. E, herkes ciddiye almasın. Ha iki yüz olacakmış, hemen dana alalım, düve alalım demeyin. iki yüze kessek biz bunları. Bunlardan bir iki yüz altmışar kilo, iki yüz yetmişer kilo et alsak. Hadi iki yüz elli diyelim, hesap düz gelsin. elli bin. elli bin. on iki buçuğa aldık. yedi buçukta yediler diyelim. yirmi bin. Kestirdik elli bin. Düve başı otuz bin. yirmi tane düve altı yüz bin. İyi güzel bir pasta da alırız iki bin on sekiz iki bin on dokuz. <laughs> Alır bunlar tabii ki de şakadır. Her şakanın altında bir gerçek payı yatar. Bugünkü biraz şuna değineyim. E, denende onaylandı adlı videoda yemler karıştırılmamıştı. Karıştırılmış halini görüyorsunuz. İşte saman ıslamanın faydaları nedir? Bakın görüyor musunuz? Orada ne demiştik? Isıl işlem görmediği için bu ürünler hayvanın midesine girdiğinde zahmet verecek sindirme konusunda. Şimdi samanı ısladığımız zaman su altına kaçıyor zaten. Görüyor musunuz?
Yani sakız niyetine al ağzına çiğne, çiğnenir. Bak. Bunu da ıslamış, bu da genleşti. Artık hayvanın midesine girdiği zaman bu zahmet vermeyecek hayvana. Bakın mesela bak burada topaklar var böyle. Böyle böyle şeyler var. Bunlar arpa, mısır, buğday karışımı. Yani o depodan aldığımız tozlar. Bak. Vallahi sakız gibi de oldu ya. Şu besiyemini gördün mü? Ben sinirleniyorum biraz da. Heh. Bak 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 bak. Ha, leblebi gibi oldu ya. Hayvan şunu yerde gelişmez mi mübarek? Hadi kızlarım iki yüz T L olun. Abi düve kesme, vatan hainisin. Onları bir çatlatalım inşallah iki yüz T L olursa. Ürününü zamanında al. Gülüyoruz, eğleniyoruz da. Ciddiyse bu işin ürününü zamanında al. Yani en kötü e, ürünler çıktığı zaman yok ben arpa mısır alamıyorum. Benim depom yok, yerim yok. Ben e, yemciye söylerim yemimi getirir diyorsanız da e, tabii ki de kardeş sen de benim din kardeşim, sana da bir tavsiye vereyim. Ya ne yaparsın? Arpanın, buğdayın hasat olduğu zaman ne zaman? Temmuz ayı ortalama Türkiye diyelim. Temmuz ayı, Temmuz, Ağustos. Kardeşim bunlar hasat olurken zaten bu içi, bunun içinde ne vardı? Bir önceki videoda gösterdik. Arpanın, buğdayın biçildiği zaman kepek ucuz olur, arpa ucuz olur, buğday ucuz olur. Ucuz olduğu zaman da buna zam gelmez. Bunun fiyatı düşer. Yani arz fazla geliyor, talep de olmayınca bunun fiyatı biraz düşer. Dolar bazlı olduğu için buna zam gelir. Mesela et düştü. Yüzden doksan altı doksan yediye düştü. Şuna yirmi T L zam geldi aynı günde. Nasıl oluyor? Yani bunun etinin fiyatı düşerken buna niye zam geldi? Bu dolara bağlı. Ama şu T L'ye bağlı. Yani diyorum ya, T L ile hayvan alıp dolar ile besliyoruz, geri T L ile kestiriyoruz. Bizim buradan zararsız çıkmamız için ya bunları zamanında alacağız. Ya benim on tane hayvanım var. E ben bu kadar yemi ne yapayım abi? Bana üç sene yeter bu yem. on tane hayvanım varsa ne yaparsın? Bunların kullanım ömrü ne kadar? üç ila dört ay. Yani dört aydan sonra bunların içindeki yem katkı maddeleri bozulmaya başlıyor. Bunun besin değeri artık ilk geldiği gün gibi olmuyor. Ne yaparsın? Gidersin yemciye, senede kaç torba yem kullanacaksın? Ortalama elli torba diyelim. elli torba yem kullanacaksan cebinde ne kadarın parası var? elli torbanın parası var. Kardeşim hayvan alma o elli torbanı. Ben yirmi torbayı alırım. Sonra ne yaparım? otuz torbasıyla, otuz torba ne kadar yapıyor şu an tanesi e, üç yüz lira desek dokuz bin T L. E ben bir tane düve alır beslerim. Öyle yapma. Onu yapanlar da zarar ediyor.
Ne yapacaksın? Yemciye parasını vereceksin elli torbanın. Diyeceksin ki kardeşim benim ahırımda yem bittiği zaman gelirim arabanın arkasına beş torba üç torba atarım. Her bittiğimde de gelirim senden alırım. Parasını ben peşin veriyorum. Senden de bu yemi alırım. Böyle de anlaşma yapabilirsin. Yani bunun parasını zamanında da verirsin. Ucuz olduğu zamanda da. Geçen sene yazın ne kadardı bunun torbası? yüz yirmi yüz yirmi beş liraydı. Şimdi torbası üç yüz on lira olmuş. Şimdi sen diyorsun ki e, ben yazın atıyorum bin torbanın parasını vereceğim. Kardeş bir şey ettiği zamanda da ben senden gelip alayım. Bittikçe tır bana gönder. Böyle de yapabilirsin. Yonca zamanında al abi. Mesela şu yoncayı aldık. Dedim ya dana çok almayacağım. Bahar ayında alacağım. Şu yonca en fazla bundan ne kadar yer? Bir, bir buçuk ay daha yer. Ondan sonra yoncayı kestiğimiz zaman bu yonca komple duracak. Bunun üstünü biraz bastırırım. Kar yağmur yağdığı zaman küflendirmesin diye. Tekrardan bahar ayında dana geldiği zaman bahar ayında bunun fiyatı ne olacak bu sefer? Yonca hasadı olmadığı için üç bin beş yüz liraya alınan yonca bu sefer beş bin lirada olacak. Sen ne yapacaksın? Arkana yaslanacaksın. Ver yoncayı baba. Ahırında yonca var. Etin, et fiyatı mı düştü? Ahırında yem var kardeş. Kes sen de yem almışsın koymuşsun. Yedir. Çünkü neden? Şu yem yüzden üç yüze giderken hiç zorlanmadan gitti. Öyle bir şöyle çıktı ki yukarı doğru hiç zorlanmadı. Tökezlediğiniz zaman hatırlamıyorum ben bunu. Ama şu hayvan geçen sene kırk üç liraydı yazın. kırk üç kırk dört liraydı yağsız kesip. Bu kırk üçten yüz liraya gidene kadar çatlattı adamları. Besicileri öldürdü. Dedi ben bir daha yapmayacağım diye çoğu besi çiftliği kapandı. Şu kırk üçten yüze giderken kırk tane taklattı. Ben şunun bir tane taklattığını görmedim. Bunu sorgulayan da yok kardeş. Bunu diyor ki ne? Kardeş sen niye zam, zam yapıyorsun buna? Adam diyor ki abi arpa fiyatı arttı. E, buğday fiyatı da arttı. E ben ne yapayım? Mecbur zam yapacağım ki ne? İşletmem. Yani nedir? Yem fabrikam ayakta kalsın. Ama adam ne yapmış? Akıllılık etmiş. Gitmiş arpayı yazın toplamış. Besi yemi fabrikası. Mısırını, gerekli ham maddeleri toplamış. Arada zam geldiği zaman yüzde beş zam mı geldi arpaya? Adam yüzde on zam geldi hesabından görüyor. Bu yüzden bunu şunun sahipleri, yani sadece bu yem değil. Bu, bu yem fabrikalarının sahipleri neden on milyonluk, on beş milyonluk, beş milyonluk arabalara biniyor? İşte bu yüzden. Kendi ürününe hemen zam yapabiliyor. Ama sen şuna zam yapamıyorsun. Ya diyorsun ki ben bunu iki yüz liradan aşağı kestirmem. Kesen varsa. E piyasa kaç kat? yüz elli. Kim gelsin senin malını iki yüz kağıda kessin.
Ama şu adam istediği gibi zam yapabiliyor. Kafasına göre zam yapıyor. Arpaya yüzde beş gelir, buğdaya yüzde yedi gelir. Ortalaması, ham maddelerin ortalaması, zam ortalaması yüzde ondur. Adam bir zam yapar yüzde yirmi, haydi. yüzde on da zaten kaostan faydalanır. Ülkenin kaosundan, enflasyondan faydalanır. yüzde on yapıştırır. Haydi. Geçmiş olsun. Ya durum böyle. Yani ürününü zamanında alacaksın ki para kazanacaksın. Silaj üç yüz elli idi, bin iki yüz olmuş. dört gitmiş. dört diyelim. üç buçuk diyelim. üç buçuk gitmiş. Şu et kırk üçten yüz lira oldu. Daha iki, iki nokta ikilerde bir şey gitmiş. Silaj üç gitmiş. üç buçuk gitmiş. Saman üç gitmiş. Yem üç gitmiş. Mısır iki buçuk üç gitmiş. Yani hemen hemen her şey iki buçuk üç gitmiş. İşte senin etin iki nokta iki iki nokta üçlerde sürünüyor. E bu sefer ne yapacaksın kardeşim? Ha yeri gelir bir tane pada dana almazsın. Mesela benim taktik bu sene ne yaptım? Dana almadım. Gittim yazın. Tam Mayıs ayında hayvan kestirmeye başladım. Nisan ayında başladım. Nisan sonunda. En sonunda işte şuradaki danaları kestirdik, kurtulduk. Gittim yedi bin iki yüzden buğday topladım. Buğday olmuş yedi bin sekiz yüz. Ayaküstü <clears throat> buğday yüzde on koydu. yüzde on kar. Duruyor ha, depoda duruyor. Bir gidiyorum yarım saat bir bakıyorum, bir şey var mı, bir sıkıntı var mı? Yoksa tamam, kapıyı kilitle geri gel. Onun başında o buğday yüzde on kazanmış. Günlük yarım saat gidip öyle kapısını açtım, baktım, yüzde on kazanmış. Kesim ne kadardı? doksan dört doksan beş liraydı. Buğday aldığım zamanlarda, yani Ağustos'un ilk haftalarında doksan dört doksan beş liraydı. E şu danları kaça kestirdik? doksan altı buçuğa en sonki parti. Et de doksan yedi olmuş. Daha yüzde on bile gidememiş bu. Aldığım altı bin T L aldığım arpa altı bin sekiz yüz olmuş, yüzde on gitmiş ve sen hala bundan yüzde on gitmesini bekliyorsun. Yeri gelir kardeşim, bu işten öyle duygusallık, namusluluk olmaz. Bu işte leğen olacaksın. Ee, çok şey etmeyeceksin, sıkıntı etmeyeceksin, stres etmeyeceksin. Dünya malı dünyada kalır. Sen nasıl malını büyütürsen en iyisi odur. Gemisini kurtaran kaptan misali. İki tane padoğu boş koydum. Kazanç hemen yüzde onar. Bir bakıyorsun ki vay baba, daha yüzde on koyacak da yüzü geçecek de yüz üç, yüz dört olacak da maliyetine gelecek. Alır bazen olur, duygusallığa yer yoktur bu meslekte. Duygusal davranmayacaksın. Aman çiftlikteki padon boş kaldı, üç tane tokan boş kaldı, kapalı besi için konuşuyorum. Abicim bize ürünlerini de aldığın zaman sıkıntı yaşamazsın en azından. Bazen de Alternatif kazanç diye bir şey vardır. Başka bir yere yönelirsin. Orada parayı iyice toplarsın, büyütürsün. Geri tekrardan atıyorum. Toplam yani şuraya şu, biraz daha fazla, yani şuralardan aldığım arpa buğdayın e, satıp tekrardan buraya hayvan alsam rahat on on beş tane fazla hayvan alabiliyorsun. İşte böyle zamanlar kaçırma. İlla ben besicilik, illa ben inekçilik diyorsan abi çok zorlama. Ticaret ayağına kaç. Kendine hayvancıyım dedirtme. Ticaret ayağına da kaç. Arasınlar seni. Sende buğday var mı? Sende arpa var mı? Bir besici arpa istiyordu. Bir onunla konuşsana, arpası bitmiş. Seni arasınlar. Abi kaç. Heh, mantık bu. Yani çok zorlamayacaksın. İlla dana alayım, düve alayım diye zorlamayacaksın. Baktın bu sene ne sıkıştı? Mesela hemen ortamı kullan. Ne? Rusya Ukrayna'ya saldırıyor. Amerika oradan ateşliyor. Abicim ekonomiye de bak. Sadece gelip de şu hayvanın bokuna bakma. Kafasına bakma. Ekonomiye de bak. Dünyada neler oluyor. Danelik mısırı çok düşürdüler. Neymiş? Amerika'da bir şeyler oldu. Danelik mısır düştü. Şu an e, besi çiftçi biraz sıkıntılı durumda. Ama şöyle de bir şeyimiz var. E, hipotezimiz var. Çiftçi para kazanmaya başladığı zaman besici kazanamıyor. Besici para kazanmaya başladığı zaman da çiftçi kazanamıyor. Ben yine bu sene şuna hatırlıyorum. iki bin on iki, iki bin on, iki bin pardon, iki bin on üç, on dört, iki bin on yedi, on sekiz arasını benzetmeye çalışıyorum. O zamanlar şöyle sıkıntı olmuştu. Case'ye anlatmıştım ben size traktörü. Herkes traktör aldı. Herkes babasının sanki bedava dağıtılıyor. O zaman buradaki bir iki tane traktör bayisi ne dedi? T C kimlik numaranı getir, al götür traktörünü dedi. Herkes traktör aldı. doksan beygir, yüz beygir, adamın iki dönümü var, yüz beygirlik. O zaman ne kadar? yüz bin T L'lik traktör aldı. Enflasyon da yüzde iki, yüzde üçlerde gitmeye başlayınca haydi yüz bin T L oldu bir milyon T L gibi. Ödeyemiyor adam. Her taksiti dokuz on bin T L ama ödeyemiyor. Bu şekilde dönüyor. Artık millet traktörünü aldı gittiler, beşer altışar milyonluk traktör alındı. Çiftçilik artık yavaş yavaş e, geri planda kalmaya başlayacak. Artık yani bundan sonra iki bin yirmi ikidir, iki bin yirmi üçtür, o sene yakındır. Bundan sonra artık besicilerin, hayvancıların borusu ötmeye başlayacak. Çiftçiler biraz geri çekilmeye başlayacak. Alır. Aynı zamanda da ben çiftçi olduğum için e, demesinler ya çiftçiler kazansın siz batın. Aynı zamanda da çiftçiyim. Bir bakalım duruma. Tekrar görüşürüz. Yine iyi konuştuk. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz.